Beş haftadan beri bu düşünceyle baş başayım. Onunla yaşıyorum. Ürkütüyor varlığı beni. Ağırlığı altında eziliyorum. Çünkü bana öyle geliyor ki, sanki haftalar değil de yıllar önce, ben de herkes gibi bir insandım. Kan rengi paçavralara bürünmüş yargıçların nal biçimli kürsüleri, üç sıra halinde oturmuş aptal yüzlü tanıklar, hücrenin eşiğinde iki jandarma beni bekliyordu. Kelepçeleri yeniden taktılar ellerime. Gökyüzü masmaviydi ve uzun bacaların engellediği sıcak gün ışınları, hapishanenin yüksek ve karanlık duvarlarının tepesine ışıktan büyük açılar çiziyordu. Başım daha yere düşmeden bütün saçlarım bembeyaz olacak. İdama mahkum. Peki, neden olmasın? İnsanlar, hangi kitapta okudum bunu bilemiyorum ama yalnızca iyi şeylerden söz eden bir kitapta, bütün insanlar günü belirsiz bir ölüme mahkumdurlar diye bir cümle okumuştum. Peki, o halde benim için değişen ne vardı ki? Ardımda bir ana bırakıyorum, bir eş bırakıyorum, bir çocuk bırakıyorum. Tatlı, pembe, şirin, iri siyah gözlü ve uzun kestane rengi saçlı üç yaşında küçük bir kız. Onu son gördüğümde iki yaşından bir ay almıştı. Ve ben öldükten sonra oğulsuz, kocasız ve babasız kalacak üç kadın. Üç değişik türden yetim. Yasaların yarattığı üç dul olacaktı. Evet, kabul ediyorum. Bu cezayı hak ettim. Ama ya bu masum insanlar ne yaptı? Ne fark eder ki? Onların onurlarını lekeliyorlar, onları mahvediyorlar. Adalet bu işte. Aslında beni kaygılandıran yaşlı, zavallı anam değil. Şimdi altmış dört yaşında. Bu darbe öldürecek onu. Ya da eğer birkaç gün daha yaşayabilirse, yeter ki mangalında birazcık sıcak kül olsun, bir şey demeyecektir. Karım da hiç kaygılandırmıyor beni. Zaten sağlığı kötü ve böncedir. O da elbet bir gün ölür. Tabii delirmezse. Delilik insanı yaşatır derler. En azından akıl acı çekmez. Uyur, ölü gibi yaşar. Fakat kızım, çocuğum, gülen, oynayan, şu anda şarkı söyleyen ve hiçbir şey düşünmeyen benim zavallı küçük Mariam,
Neden ölüyorsun anne?
bana asıl acı veren o.
Sıram geldi.
İşte benim hücrem.
Ah, hayır.
Alanı sekiz ayak kırk altı kare. Dış koridordan bir basamak yüksekteki bir döşeme taşının üstüne diklemesine yerleştirilmiş dört taş duvar.
Sakın korkma bir tanem. Ölüm de hayatın bir parçası.